Arkadaşlar 2-3 gün önce Putin Efendi'nin keyfiyle başlayan bir muhabbet var biliyorsunuz. Putin çekti kılıcı. O da erkeklik yapıyor da neyse. Yani bugün hatta baktım Twitter'da yani Çin'le Tayvan'a yürüyormuş. Ya arkadaş ne oluyor ya? Kudurdunuz mu ya? Vallahi billahi millet iyice yoldan çıkmış. O ona saldırıyor, o ona saldırıyor. Millet zaten bekliyormuş demek ki millet yani. Dünya savaşı çıkmaz. Buradan kimseye malzeme çıkmaz. Böyle basit zaten. Geçen sene de işte Rusya yok, işte Ukrayna'ya bilmem şey yapacak, böyle yapacak. Böyle hani çok işte ülkelerin karışacağı bir şey olmaz. Niye? Amerika geri vites yaptı. Ne diyor Biden? Dualarımız Ukrayna'yla. Ha, dua edin bir de Allah'ım. Sanki hacet namazı kılmış ya. Allah'ım lafa bak ya. Dualarımızı Ukrayna'yla. Ne oldu, artistlik yapıyordun? Yürü Ukrayna, yürü aslansın sen, keseler acımaz. Koçum benim, arkanda ben varım. Arkanda NATO var. Arkanda Avrupa var. Yürü lan. O da bırakın lan beni dedi. Ne oldu? Ya arkadaşlar Ukrayna'nın başındaki adam biliyorsunuz eski tane şovmenmiş yani. Şovmen ya adam bildiğin yetenek sesinize çıkmış orada. Bir şeyler yapmış, şov yapmış, striptiz yapmış, bilmem ne soymuş. Ha öyle kardeşim şeyleri var ya. Fotoğrafları var. Sonradan almışlar bunu, Cumhurbaşkanı yapmışlar. Ben anlamadım nasıl iştir bu. İşte böyle olursa kardeşim sonucu bu olur. Ha biz demiyoruz ki Rusya iyi yapıyor bu vursun. Hayır kardeşim o anlamda değil. Ama da yani bir ülkenin başında yönetecek adam çok önemli. Bak Sultan Abdülhamid Han Hazretleri için ne diyorlardı? O diyordu bastonunu Akdeniz'e soktuğu zaman Karadeniz'i karıştırıyordu. Ya. Akdeniz diyorlar ki işte Sultan Abdülhamid işte İngilizlere. Ya arkadaş o İngilizlerle ittifak yapıyordu. Rusya'yı misal diyorum Rusya'yı bitiriyordu. Rusya'yla ittifak yapıyordu, Amerika'yı bitiriyordu. Böyle yapıyordu o. Şeyinden değil, keyfinden değil o. O bizdeki kafa yok onda. O ittifak yapıyordu ama başkalarını bitirmek için. Onunla dost oluyordu, öbürkünü kudurtuyordu. Yoksa gavurdan dost olmaz. Ne dedik arkadaşlar? Çin Tayvan'a, bilmem o oraya. Yani kimin kimi ne yaptığı belli değil. Bak şunu söylüyorum, biz kesinlikle kesinlikle bu işten taraf değiliz. Kesinlikle böyle bir şey olmasın. Kimse kimseye saldırmasın kardeşim. Ortada çoluk çocuk var. Buna yani şimdi kalkıp da işte ikisi de gavur bilmem. Ya ha şunu yapsınlar. İkisi de birbirlerinin askeri güçlerini imha etsinler. Bütün depolarını, uçaklarını patlatsınlar. Hiç problem değil. Sabaha kadar vursunlar birbirlerine. Ama ortada kadınlar, çocuklar. Ya videolar var kardeşim. Kadın herhalde çekiyor bilmiyorum. Çeken gözükmüyor da kadın sesi var. Ya F-16 geliyor evin dibinden ya böyle geçiyor, bombayı bırakıyor evin ya en 10 metre var. Mermiyle evin arasından. Eve gelse evi paramparça eder. Bir patlıyor. Çoluk çocuk nasıl ağlıyor? Şimdi biz bunu ister miyiz? İstemeyiz. Müslüman insan bunu istemez. Ha şunu bir daha diyorum. Birbirlerinin cephanelerini bitirsinler. Patlasınlar hiç problem yok. Ama Şimdi bakıyorsun kardeşim Twitter'a. Herkes Ukrayna bilmem ne şöyle böyle. Herkes pamuk prenses kesilmiş. Peki ben o pamuk prenseslere soruyorum, o pamuk prenseslere. Aynı tepkiyi Suriye'ye verdiler mi? Hayır. Doğu Türkistan'a verdiler mi? Hayır. Myanmar'a, Keşmir'e, Arakan'a, Irak'a verdiler mi? Hayır. Filistin'e? Hayır. Gazze'ye? Hayır. Ne oldu? Her taraf Ukrayna. Olmasın. Bak biz buna karşıyız. Rusya'nın yaptığı şeye biz karşıyız arkadaş. Yapmasınlar. Yapamazlar. He, olan oluyor mu? Tamam, yapacak bir şey yok. Ama biz seviniyor muyuz? Hayır. Ama o Twitter'daki ponçikler, o savaş karşıtları tabii ki de karşıt olun. Ama kardeşim delikanlı olun. Şu anda hala Doğu Türkistan ne halde? Doğu Türkistan'la alakalı Twitter'da alt alta 10 tane 15 tane başlık gören var mı? Yok. Suriye'yle alakalı var mı? Yok. Niye? Onlar Müslüman ülkesi. Peki Türkiye'de bunu yapanlar kim sözde? Onlar da Müslüman. Ya aynı tepkiyi Suriye'ye ver, sana adam diyeyim. Irak'a, Keşmir'e, Arakan'a, Myanmar'a, Doğu Türkistan'a, Filistin'e ver, sana delikanlı diyeyim ben. Ama oralardaki çocukları es geçersin. Çocuklar plajlara vurur, sahile vurur çocuğun bedeni. Onu görmezsin. Tek başlık altında Ukrayna'ya oho. Bak bir daha söylüyorum, olmasın. Kimseye bir şey olmasın, zarar gelmesin. İnsanlara, sivillere, masum sivillere. Arkadaşlar yani <laughs> bu söz bu ara meşhur oldu. Savaşta kimler ölüyor? Fakirler ölüyor. Fakirsen savaşta gidiyorsun kardeşim. Zenginler kaçıyor. Biz o yüzden diyoruz, biz bu işe karşıyız. Ama kardeşim Allah için konuşacağız, delikanlı olacağız. Neyse olacağız. Müslüman adam her zaman adaletten, haktan yana olacak. Bir tarafı savunup bir tarafa arkayı dönmeyeceksin. Senelerdir Suriye ne ahvalde? He? Bak o geçen yardım kampanyası başlattık arkadaşlar. Resulullah'ın gördünüz, YouTube'a paylaşım yaptık. Onunla alakalı videolar geliyor. Bir tane örnek vereceğim. Yiyecek yok. Kadın gitmiş kasabın çöpe attığı et parçalarını almış, pişirmiş. Tabağın içinde ne var biliyor musunuz? Tavuk bacakları. Evet. Tabakta az bir şey pirinç, onu paylaşacağız. Hepsini paylaşacağız. Yapılanları, paralar nereye gidiyor hepsini göreceksiniz. Az bir şey pilav var. Altında yani böyle işte altında sağında solunda 6-7 tane benim saydığım tavuk horoz bacağı var. Görüyor musun? Orayı niye paylaşmıyorsun? He? Niye Gazze'yi paylaşmıyorsun? Niye Doğu Türkistan'ı paylaşmıyorsun? Niye? Ya bizimkiler dedim ya, bizim millet yok. Paylaşım yapmış beyefendi. Türkiye bir neydi? Ameleyi kaybetti. Ukrayna diyor bir mimar kazandı. Aynı adam tweet atıyor. Yetişin kurtar beni. Ne oldu? Erkeklik yapıyordun giderken. 2-3 tane çıktı, gördünüz mü Twitter'da? Türkiye işte bilmem neyi kaybetti. Ukrayna beni kazandı. Şimdi arıyorlar kurtarın beni buradan. Ne oldu oğlum? Erkek savaşsana. Hani seviyordun Ukrayna diyordun?
Allah adamı böyle rezil eder arkadaşlar. Evet. Allah Celle Celle adamı rezil eder ya. Çok basit. Gördün mü? Bilmem ne. Estağfurullah ya. İstersen kral ol ya. Vallahi billahi bir topal sivrisineğe bakar. Ya. Bir Nemrut, koca Nemrut, bir topal sivrisinek. Bir koca padişah Allah Celle Celaluhu bir kabızlık verdi. Zordur ha. Adam var ya kral kral yalvar yakar bütün malını servetini verdi. Bütün malını servetini verdi. Bir tuvalet için. Ya Allah adamı indirir aşağı. Rusya'sını da indirir. Amerika'yı da indirir be kardeşim. Hiç merak etmeyin be. Onlar kimmiş ya? Korkaklar korkak. Ama niye? Müslüman bugün daha korkak. Müslümanlar bugün onlardan daha korkak. O yüzden biz zelil, rezil bir haldeyiz. Allah Celle Celaluhu <coughs> bizi sağlam Müslümanlardan eylesin. Amin. Bak Ukrayna'nın o neyse başbakan mı, cumhurbaşkanı neyse ne. İşte Ukrayna'ya yardım etmezseniz bilmem ne olacak. İşte Ukrayna'ya şöyle yapma, destek vermezseniz bilmem ne. Arkadaş kusura bakma da kimse sana yardım etmeyecek. Öyle gözüküyor. Ya bu işin sonunda Rusya ilerleyecek, ilerleyecek. Onu indirecek aşağı. Yerine kukla başbakan koyacak. Ya da maşa birini koyacak oraya. Ondan sonra istediği kadar da bize yardım etmezseniz, Ukrayna'ya yetişmezseniz. Türkiye şimdi Ukrayna'ya yardım etse mi etmese mi? Türkiye'yi övmeye başladılar oradan. İHA'lar şöyle çok iyi, SİHA'lar böyle çok iyi. Niye? Zarf atıyorlar, bize destek verin. Ukrayna'da pankart açmışlar böyle, bugün gördüm. Böyle yapmışlar işte bayrak. Help me Türkiye, help me Erdoğan. Ya yeni yeni. Erdoğan bizi kurtar diye Ukrayna'da şey yapmıyor. Böyle geziyorlar amcamlar. Şimdi Türkiye bu işe bulaşmayacak abi. Evet. Hiç bulaşmayacak. Siyasi, diplomasiyle, telefonla bu işi bitirecek. Nasıl ki dedem, atam Sultan Abdülhamid Han Hazretleri oturduğu yerden bütün dünyayı böyle, bütün gavurları birbirine düşürüyordu böyle. Aynen de inşallah bizim Cumhuriyet bunu yapsın yani. İnşallah. Yapsın kardeşim yani. Yapacak da. Çünkü Türkiye'yi içeri sokmaya çalışıyorlar. Gerek yok. Gerek yok. Tamam gücümüz var elhamdülillah. İmanımız var elhamdülillah. Gerek yok. Zaten millet yoldan zamanadan çıkmaya yer arıyor. Bir de bunlarla uğraşmayalım yani.